Teknik analiz öğrenmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Bu videoyu izledikten sonra siz de grafikleri artık çok kolay bir şekilde anlayabileceksiniz. Selam dostlar, Coin Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda az önce bahsettiğim gibi sizlere çok güzel teknik analizde başarı oranının yüksek olan formasyonları göstereceğim. Ben şahsen trade'imde sadece bu formasyonları izliyorum. Çok fazlasıyla formasyon var ancak burada önemli olan hangisinin başarı oranı daha fazla, bunu iyi tespit edebilmemiz lazım. Haydi videomuza geçelim. Şimdi dostlar, ilk formasyonumuz biliyorsunuz klasik bir trend. Yani aslında trendler bizim için bir dönüş emaresidir. Trend kırılımları bizim için bir devam mı yoksa bitti mi göstergeleri olarak kullanılır. Şimdi trend biliyorsunuz çok aslında basit olarak düşünülür. Yani aşağıdan yukarıya bir çizgi çekilir ve denir ki burası trend. Şimdi bunu şöyle yorumlamamız lazım. Sadece bizim buradan aşağıdan yukarı doğru bir çizgi çekmemiz değildir trend. Trendler temaslar sonrasında yapacağı yüksek tepelerdir. Yani her temas sonrasında yeni bir tepe yapması gerekiyor ki bu başarılı bir trend olsun. Eğer buradaki trendimizden sonra bizim gerçekten küçük tepeler yapıyorsa ve yüksek tepeler yapamıyorsa burada trendin hiçbir anlamı yok. Bu sadece bir görünümdür. Ve gördüğünüz gibi buradaki başarılı trend kırıldıktan sonra bir retest veriyor ve aşağıya doğru tekrardan düşüyor. Şimdi dostlar, ikinci formasyonumuza geçmek istiyorum. Burada da biliyorsunuz destek, direnç, bazı yerlerde rezistans ve support olarak geçer. İngilizcesi karşınıza gelebilirler. Şimdi burada bizim için çok basit. Aslında aşağı bölgeden yukarıya gittikten sonra bir satış bölgesine gelir. Bu satış bölgesinden aldığı red sonrası tekrardan bu hareketin başladığı noktaya gelir. Ve buradan tekrar bir tepki alır. Ve tekrardan yukarıya dener. Aşağı geldiği noktada burayı kaybederse destek kırıldı diye yorumlayabiliriz. Genellikle trade'lerde buradan tepeye gittikten sonra direnç bölgesinden tekrardan buraya bir retest yapar. Retest bölgesinden her zaman bizim işleme dahil olacağımız alan aslında burasıdır. Bizim için destek her zaman giriş yeridir. Direnç ise bizim için shortlanacak bir alandır. Destek ve dirençleri her zaman karşınıza çıkacak en önemli formasyonlardan bir tanesidir. Bunu kesinlikle öğrenmelisiniz. Şimdi bizim en çok duyduğunuz ve görünen, özellikle bizim de en çok kullandığımız bir formasyon Fibonacci. Fibonacci'nin belirli oranları var ve bu yüzdeleri ben sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu Fibonacci'yi nasıl yapıyoruz? Çok kısaca bir bahsedeyim. Şimdi ayarlarımızı şöyle göstermek istiyorum. Hatta burayı durdurup isterseniz bakabilirsiniz. Şuradan yaptıktan sonra ben sizler için şöyle yapıp ayarlar bölgesinde tam olarak buradaki ayarları aynı şekilde kendi grafiklerinize yapabilirsiniz. Zaten çoğu başlangıçta Fibonacci'de Tüm ayarları verir ama birden fazla gereksiz seviyeler de verir. Buradaki benim için şuradaki 8 seviye en önemli seviyelerdir. Siz de aynı şekilde bu seviyeleri dikkatlice yapın. Şimdi burada biz nasıl yapıyoruz? Fibonacci'yi nasıl kullanıyoruz? Fibonacci öncelikle dip bölgesinden bizim için o anki tepe noktasına kadar çekeriz. Ve buradaki aslındaki alanlar bizim destek ve direnç seviyelerini gösterir bize. Yani tek tek az önceki gibi destek direnç neresi diye bakmak yerine bir Fibonacci çizdikten sonra buradaki destek ve dirençleri ve olabildiğince buradaki bir noktasını geçtikten sonraki gidebileceği target yani hedef bölgesinde böylelikle anlayabiliriz. Birçok yerde görmüşsünüzdür. Burayı kırarsa şuraya gidecektir. Bunları nereden anlıyorlar? Çünkü yukarıda hiçbir şey yok. Yani şuradaki fiyat hareketi olmasa bile biz buradan gerçekten direncin neresinde olabileceğini tahmin edebiliyoruz. Burada bizim dikkat etmemiz gerekli en büyük seviye 0.618 seviyesi. Burası altın olarak geçer. Genellikle bu seviyeler her zaman çalışır. Yani tepki verdirir. Tepki verdikten sonra belki başarısız olabilir ama her türlü bir tepki verdirir. O yüzden 0.618 oldukça önemli bir seviyedir Fibonacci'de. Şimdi bir önemli olan kırılımlarımızdan biri breakout. Bu bir formasyon olarak geçmez ama çok önemli bir şeydir. Şimdi bu breakout nedir? Öncelikle onu anlatayım. Şimdi İngilizce breakout olarak görebilirsiniz ancak bu bir kırılımdır aslında en nihayetinde. Şimdi burada bir örnekte gördüğünüz gibi burası bir direnç noktasıymış. Burası birçok kere fiyatı reddettirmiş. Ancak şuradaki gördüğünüz, yakınlaştırıp daha iyi göstermek istiyorum. Şuradaki kırılım bizim için bir breakout mum oluyor. Yani şuradaki yukarı doğru sert bir şekilde gitmesi buranın kazanıldığı anlamına geliyor ve bu breakout anlamına geliyor. Yani burada biz ne anlayacağız? Burayı sert bir şekilde kazanırsa buraya geri dönüşünde bu bölgeden bir tepki alıp yukarı doğru hareketlenebilir. O yüzden breakout da bizim için önemli kırılımlardan bir tanesi. Breakout'ları gördüğünüz noktada her formasyonda bu geçerlidir. Yani trendlerin de kırılımı bir breakout'tur. Fibonacci seviyelerin kırılması da bir breakout'tur. Bunları breakout'lar olmadan her türlü işleme girilmez. Kesinlikle breakout'u görmemiz gerekiyor dostlar. Şimdi bizim için en çok benim kullandığım bir şeylerden, formasyonlardan bir tanesi SR Flip bölgesi. Şimdi bu SR Flip bölgesi nedir? SR Flip bir dönem destek olup şimdi dirence dönen veya bir dönem direnç olan ve şimdi desteğe dönen alanlarda kullanılır. Şimdi bunu nasıl yorumlayabiliriz? Şimdi bu biliyorsunuz birçok, hatta son zamanlarda 74K BTC'de destek seviyesi oraya gelecek vesaire birçok haber var. Şimdi neden 74K olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi 74K önceki bir direnç bölgesi, tepe noktası ve bu bölgeden bir red yiyip aşağı doğru gelip bir tekrardan bir red daha yiyip yukarı doğru kazandım. Ve kazandıktan sonra artık bakın burası bir direnç bölgesiydi ve direnç bölgesini kazandı. Bir breakout mumu ile birlikte kazanıldı. Ve ondan sonra geri çekildi ve geri çekildikten sonra tekrardan destek aldı. Yani artık bu bölge bizim için bir SR flip bölgesi oldu. Yani önceden bir dirençti ve şimdi desteğe dönüştü.
Bunun tam tersi de yorumlayabiliriz. Bunun için de grafiği ters çevirip anlatacağım. Daha basit olacak sizin için. Burada da gördüğünüz gibi önceden destek bölgesi olmuş. Buradan tekrar bir destek almış ve kaybetmiş. Kaybettikten sonra tekrardan gelmiş ve bu bölgeden tekrar bir satış yemiş. Yani bu bölge artık bir dirence dönüşmüş. Ne zamandı? Burada bir destekti, burada bir destekti ancak burada bir direnç oldu. Şimdi bu alana geldikten sonra aynı şekilde gene bir tepki almasını bekleriz. Çünkü burası bir SR flip bölgesidir. SR flip bölgeleri genellikle fiyat o tepkiyi verdirir. Benim en çok kullandığım ve güvendiğim formasyonlardan bir tanesi SR flip formasyonudur. Siz de kesinlikle SR flip'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi bir diğer formasyonlarımızdan bir tanesi ikili dip, ikili tepe formasyonu. Şimdi burada nasıl yapacağız? Altından ben örnek vermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz zamanlarda altın yükselişiyle birlikte ikili tepe görüntüsü verdim. Şimdi ikili tepe nedir? Aslında en nihayetinde ikili tepe bir likidite alımıdır. Şimdi burada nasıl yapabiliriz? Bunu nasıl görebiliriz? Ve bunun seviyeleri nelerdir? Şimdi burada bir fiyat red yer aşağıya gelir ve yukarıya geldikten sonra bu bölgeden bir likidite alır. Bu ikili tepe görüntümü verir. İkili tepe görüntüsünü bizim için onaylaması için buradan ikili tepe yaptı düşecek diye bir şey düşünemeyiz. Böyle bir şey söz konusu değil. Burada boyun bölgesi kadar kırılımını takip edeceğiz. Yani burada bir şurası bizim boyun bölgemiz olur. En dip bölgesiyle tepe noktası arası. Buranın kırılımı birlikte buraya bir çizgi atarız. Şöyle bir çizgi attıktan sonra buranın kırılımı kadar bir hedef noktası olur. Yani boyun bölgesinin kırılımı ne kadar, yani şu aralık ne kadarsa buranın seviyesinin kırıldıktan sonraki buranın target hedef bölgesi de buranın boyun çizgisi kadar olur. Burada da gördüğünüz gibi altında aynı şekilde hedefine kadar geri gelmiş. Burada işlem alırken ne yapacağız? Bizim buradaki ikili tepe yaptı, burada likidite aldı deyip kesinlikle şuradan işleme girilmez. Bizim burada ilk baş onay görmemiz lazım. Onay da nedir? İkili tepede alt bölgenin, yani dip bölgenin kırılımı bizim için bir onaydır ve boyun bölgesi kadar düşüşüne kadar işlemi sürebiliriz. İkili tepede de bu vardı. Aynı şekilde bunu ters çevirirsek de ikili dip görüntüsü olur. İkili dipte de aynı şekilde burada nasıl yapıyoruz? Bizim buradan yukarı doğru hareketlendikten sonra aşağıya geliyor. Bir likidite alıyor ve likidite aldıktan sonra yukarı geliyor. Yani bunu şöyle yorumlayacağız aynı şekilde. Burada bir ikili dip görüntüsü var. Buradaki bizim boyun bölgemiz ne kadarsa, yani şuradan tepeden dipten tepe noktasına kadarsa bizim buradaki hedef noktamız da burası olacaktır. Yani bizim bu devam edebilir bu arada. Yani diplerde özellikle bu devam edebilir. Ancak buranın şu buradaki gördüğünüz formasyonun hedef noktası burası oluyor.
O yüzden formasyon hedeflerini de mutlaka göz ardı etmeyin. Çünkü her trader özellikle formasyon hedeflerinde kar alımı gerçekleştirir. Oradaki hedefe kadar fiyatı götürür ve hedefe götürdükten sonra artık orayla işi biter ve oradan karını alır. Hatta birçok kere başınıza gelmiştir, yükselmiştir, yükseldikten sonra tekrar düşmüştür. Bunun sebebi tamamen hedefine gidiyor ve hedefiyle birlikte satışıyor ve aynı zamanda o bölgeden shortlar açılıyor. O yüzden fiyat tekrardan aşağı geliyor. İkili anlatacaklarım buydu. Şimdi birçok kez duyduğunuz ve söylediğim, benim de özellikle kullandığım bir formasyon FVG. Şimdi bu FVG nedir? Öncelikle ondan bahsedeyim. FVG, şurada sizden daha önce hazırlamıştım. Şimdi FVG fiyat şiddetli bir şekilde yükselir. Şimdi bir önceki iğnesinden baz alabiliriz. Şöyle bir yaparsak. Şimdi şu bölge bizim için bir FVG bölgesidir. Şurası bir FVG boşluğudur. Burası FVG aslında bir fiyat boşluğu demek. Şimdi bu neden bir fiyat boşluğu var? Şimdi buradaki alıcılar o kadar kuvvetli ki satıcılar bunları karşılayamıyor. Yani burada arz talep tarafında bir dengesizlik var ve talep daha baskın geliyor. Şimdi buradaki talep baskınlığı fiyatı sert bir şekilde yukarı götürüyor ve buralarda bir boşluk bırakıyor. Genellikle bu FVG boşlukları dolduktan sonra yukarı doğru tekrardan tepki alırlar ya da tam tersi. Aynı şekilde buranın bir düşüş mumu olduğunu düşünün. Düşüş mumları da birlikte şuradaki aralığından, FVG aralığından tekrardan tepki alırlar. Genellikle bu FVG özellikle çok fazlasıyla kullanılan bir formasyondur. Buradaki bizim en kolay bunu görmemiz için önce hacimli bir mumun öncesindeki buradaki gördüğünüz gibi yükseliş mumu, ondan sonraki mumda fitili gördüğünüz gibi aşağıda ve şurada bir alış satış dengesizliği var. Alış satış dengesizliği de bize tam olarak FVG veriyor. FVG'ler genellikle fiyata tepki verdirir. Şimdi arkadaşlar mum formasyonu diye bir formasyon var. Şimdi burada mumda çok kafa karıştırıyor özellikle bu. Her yükseliş mumunu bir mumda pozitif bullish mum olarak yorumlanıyor. Şimdi bu böyle değil. Bunu şöyle yorumlayacağız. Şimdi şurada örnek olarak iki mum göstereceğim size. Mesela şu mum, şuradaki yükseliş mumu ve şuradaki yükseliş mumu. Şimdi baktığınızda şu mum daha yüksek, yani yüzdesel olarak daha fazla yükselmiş. Şurası daha az yükselmiş. Şimdi neden buradaki mum bullish? Yani bizim için bu bullish, bu herhangi bir yükseliş mumu. Yani buradan sonra devam fazı olacak mı? Bunu bilemeyiz. Ama şuradaki mumda genellikle devam fazı gerçekleşir. Bunun sebebi ise bir önceki mumda gördüğünüz gibi, bakın şöyle yakınlaştırıyorum. Buradaki mumda, günlük mum bu arada bu. Burada bir satış yemiş. İkinci gün tekrar bir satış yemiş. Üçüncü gün tekrar bir satış yemiş. Yani 3 gün boyunca bu ürün satılmış. Ve dördüncü gün buradaki 3 mumdan satışından daha fazla alım yapılmış. Yani 3 gün boyunca satılan bir günde satın alınmış. Yani buradaki mum oldukça bullish bir mum. Ondan sonra zaten fiyatı gördüğünüz gibi yukarıya gitmeye devam ediyor.
Ve hiçbir problem olmadan yeni bir 126 bin dolara kadar yükselme yaşıyor. Şimdi burada da tam tersi, onu da bakalım. Yani düşüş yönlü bir mum bakalım. Şimdi bakın dostlar, burada da gördüğünüz gibi bir gün yükselmiş, iki gün yükselmiş ve üçüncü gün yükselmiş. Yani bu mal 3 gün üst üste yükselmiş. Az önce birlikte söylediğim gibi. Şuradaki düşüşün buradaki de yükselişi. Ondan sonra gördüğünüz gibi şuradaki mum, şuradaki satış mumu resmen 2 günün tüm alışını kapatmış. Ve ondan sonra ne olmuş? Fiyat tekrardan aşağı gitmeye devam etmiş. Çünkü neden? Bu bearish momentumlu bir candle. Yani ayı ağırlıklı bir satış ağırlıklı bir mum. O yüzden buradaki satış da tam olarak fiyatı daha da aşağıya götürmesini sağlıyor. Dostlar, videomuzun sonuna geldik. Sizler için hızlandırılmış çok iyi bir teknik analiz videosu hazırladım. Mutlaka bu videoyu izleyip beğenin ve görmek istediğini düşündüğünüz arkadaşınıza kesinlikle gönderin. Yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı bizzat ben cevaplayacağım. Hoşça kalın.